Evet. Bu da gördüğümüz gibi gençler, buna ne diyoruz Türkçe, Kürtçe? Alıç diyoruz. Çok şifalıdır. Vallahi köye gelip de yemenizi tavsiye ederim. on numara. Her türlü derde deva. Şifa. Tadı on numara. Boşuna demiyorlar köyde hayat var. Bunlardan turşu, bunların şeyi de oluyormuş lan. Turşusu da oluyormuş Azim.
Oluyor oluyor.
Vallahi millet turşusunu da yapıyor. Şişeye koyup kaldırıyorlar. Kışın yiyorlar. Her türlüsü oluyor. Tadı ne güzel. on numara. Yemenizi tavsiye ederim. Bak kalmamış.
Yavaş yavaş mevsimi geçiyor herhalde.
Aynen. Şurada bir ay ömrü ya kaldı ya kalmadı. Her şeyin bir mevsimi var ya. Bunlar da mevsimi kışın. On numara alıç ya. Vallahi kurban oldum vallahi ya, yaratmış da yaratmış. Güzel ya. Vallahi tadına mis gibi. Çok güzel tadı var. Doktora falan gitmeye gerek yok. Aha ilaç. Doktor ne yazacak? Doktor ilaçlar nereden yapıyor? Aha bunlardan yapıyor işte. Combam. Her türlü A, B, C, D vitaminleri var. Doktorun yazdığı ilaç çok mu iyi? Vallahi benim gözümde kendi ilacını kendi yürüteceğim. Al sana ilaç. Ne hastalanır ne bir şey olur.
Güzel değil mi tadı?
Çok güzel. Baldan tatlı diyorlar işte. Bu onun gibi bir şey. Asim.
Köye de yakın, tam köyün karşısında.
Evet. Evet sevgili seyirciler. Tokat Belpınar Köyü. Gelin görün diyorum. Ey Asim şuna bak.
Şurada da bir ağaç var.
İki tane üç tane ağaç var şurada.
O ağaca mı gidelim?
Oradan gidip eve eve gidelim. Aynen. Evet. Canı isteyen bize uğraşsın. Her türlü desteği sağlarız.
Biz gönderelim diyorsun.
Değil mi Asim? Vallahi evet. Köyde hayat var.